Birinin sizden hoşlanıp hoşlanmadığını dört artı üçün yedi etmesi kadar net bir şekilde görebileceğiniz matematiksel bir formülü buldum desem. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki uzun bir zaman önce size bir konu hakkında yoğunlaştığımı söylemiştim. Kendimi tamamen bu konuya adadım. Bu konu hakkında bütün gerekli çalışmaları yaptım. Bütün bilimsel makaleleri gözden geçirdim. Ve en sonunda Dayidinc teoremini buldum. Ay, hep böyle bir teorem bulup soyadımı vermek istemiştim bilim insanları gibi, bugüne kısmetmiş. Şimdi size bu formülün nasıl çalıştığını anlatacağım. O zaman tarihi bir ana tanık olacağımız Serra Taktiksiz Hiçbir Savaş Kazanılmaz serimizin on altıncı bölümüne hoş geldiniz. Birden ona kadar kafanızda düşünerek değer vereceksiniz. Şimdi hemen bir örnek yapıyorum. Mimik. İnsan beyni fark etmeden sevdiği kişilerin taklidini yapar. Benim mimiklerimi kendimi taklit ettiğini düşünüyorum. on üzerinden mesela sekiz taklit ediyor. sekiz yazıyorum. Aktif tepki. Benimle konuşurken ne kadar aktif olduğunu düşünüyorum. Yani altı diyelim buna da. D. Dikkatli süzme. Yani bana çok bakıyor mu? Evet, bana çok bakıyor ve bunu çok hissediyorum. O zaman buna dokuz diyeceğim. Artı enerji. Benim için enerji harcıyor mu? Dertlerimi sahipleniyor mu? Çünkü erkek beyni sevdiği kadınların kahramanı olmaya programlanmıştır. Yani çok değil. dört diyeceğim buna. Bölü. Bölü tarafı ne kadar büyük olursa sonuç o kadar küçük olur. Genel sosyal ve nazik biri mi? Evet, herkese çok sosyal ve nazik biri. O zaman dokuz. Bu bölü tarafında çünkü belki herkese nazik olduğu için bana nazik. Anladınız mı? Artı fırsatçı olmaması. Yani sosyal medyada benim için paylaşımlar yapmıyorsa on. Yapıyorsa sıfır. Yapmadığını düşüneyim. O zaman dokuz vereceğim. Eksi C, yani çekingen olup olmaması. Yani sizden çekindiği için de sizle konuşamıyor olabilir. O yüzden bu, bu tarafı büyütmek yerine küçülten bir adımdır. Çekingen bir çocuk. O da altı diyelim. Şimdi bu işlemi çözüyoruz. Sonuç otuz altı nokta üç üç. Açıklamaya tüm değerlerin sonucunu yazacağım. Beni bir şöyle formülümle bir çekin ya. Tarihe geçecek bir şey yapıyoruz burada. Kim bu konularda formül çıkartmış ki? <laughs> Aşırı keyifli bir dersti her zamanki gibi. Bilime adanmış her şey için beni takip edebilirsiniz.